Duruş Haber'den herkese merhabalar, mutlu akşamlar. Yepyeni bir yayınla karşınızdayız. Yine gündemimizde son derece önemli haberlerimiz var. Hepiniz yayınımıza hoş geldiniz diyoruz. Şimdi sevgili dostlar, bültenimize başlamadan önce sizden rica ediyorum. Hala yayınımızı beğenmeyen varsa bir zahmet yayınımızı beğenirse sevinirim. Abone olmayanlar da kanalımıza abone olursa mutlu oluruz. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz diyoruz. Şimdi MHP lideri Devlet Bahçeli'nin ara ara çıkışları oluyor. Bazıları adına yeni çözüm süreci diyor. Bugün sürpriz bir görüşme oldu. Daha önce HDP'de milletvekili yapmış bir isim Ufuk Uras Devlet Bahçeli ile bir görüşme yaptı. Sonrasında ise hem Tuncer Bakırhan hem Ahmet Türk'le bir görüşme gerçekleştirdiğini sizlere aktaracağız. Hepiniz hoş geldiniz. Haberimizin detayını hemen sizlere paylaşalım. Eski milletvekili Ufuk Uras, MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli ile ve DEM Parti'den isimlerle görüştüğünü açıkladı. Eski milletvekili akademisyen Ufuk Uras, MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli ile görüştü. Sosyal medya hesabına yapılan paylaşımda diyor ki Sayın Bahçeli ile son döneme ortaya koyduğu perspektifle ilgili görüş alışverişinde bulunduk. Gösterdiği ilgi ve sohbet için teşekkür ederim açıklamasında bulundu. Daha sonra yeniden paylaşım yapan Ufuk Uras, bugün DEM eş başkanı Sayın Tuncer Bakırhan ve parti sözcüsü Sayın Ayşegül Doğan ve ardından Ahmet Türk'le görüştük. Katkıları için teşekkür ederim ifadesini kullandığını yazmış sevgili dostlar. Şimdi acaba Ufuk Uras mı aracı? Aracıyı Ufuk Aras mı yaptılar? Bunu sormak lazım. Neden Ufuk Uras? Gerçekten yani Ufuk Uras biliyorsunuz Kürt değil, Türktür. ÖDP'nin kurucularından biliyoruz. En son da işte Yeşil Sol Parti, yani Yeşil Sol Parti'nin de kurucu üyesini de olduğunu biliyoruz. Ve Barış Demokrasi Partisi ve orada da yani BDP'de de siyaset yaptığını biliyoruz. 23. dönem milletvekilliğini de yaptı. Bağımsızlar hatırlarsanız eskiden meclise şey olarak giremiyorlardı. Parti baraj sorunu olduğu için bağımsız olarak giriyorlardı. Ufuk Uras o zaman da milletvekili yapmış bir isim. Yani Niye Ufuk Uras? Ufuk Uras Bahçeli ile görüşmesi, Ufuk Uras adeta tamam ismi var ama siyaset alanından silinmiş bir isim. Bak net şekilde söyleyeyim, siyaset alanında silinmiş bir isim. Aracı olarak yani eğer ortada bir çözüm varsa neden açık bir şekilde DEM Parti ile görüşmüyorlar da direkt aracı ortaya koyuyorlar? Bu da elbette merak konusu. Yani bir Ufuk Uras'la Devlet Bahçeli'nin görüşmesi oluyor. Sonra MİT Başkanı İbrahim Kalın da CHP'ye sunum yapıyor ve bu 2,5 saatlik bir görüşme olduğunu sizlere aktaralım. Yani bir yandan Devlet Bahçeli, bir yandan MHP, yani MİT, kusura bakmayın biraz rahatsızım sevgili dostlar, idare ederseniz sevinirim. Bir yandan da MİT Başkanı İbrahim Kalın'ın CHP Genel Merkezi'nde yaklaşık 2,5 saatlik bir sunum yapması, Özgür Özel'le görüşmesi, sunum yapması kafada soru işareti kalmıyor değil. Ha ben hala da sözümün arkasındayım. Ben açık bir şekilde söyleyeyim. Ortada bir çözüm süreci yok. Eğer bir çözüm süreci olmuş olsaydı bugün Hakkari Belediye Eş Başkanı Akış'a 9 yıl hapis cezası verilmezdi. Aynı şekilde Dersim Belediye Başkanı'na ceza verilmezdi. Eğer ortada bir çözüm süreci olsaydı, barış adına bir şey olsaydı bunların olmayacağını düşünüyoruz. Ama bakıyoruz ki bir yandan barış diyorlar, bir yandan da kayyum atamaya devam ediyorlar, bir yandan da bu tür görüşmeleri yapıyorlar. Şimdi Ufuk Uras Bahçeli ile görüşüyor. Sonrasında ise DEM Parti eş başkanı ile görüşüyor. Sonra DEM Parti eş sözcüsü ile görüşüyor. Sonrasında ise en önemli isimlerden yerine kayyum atanan Sayın Ahmet Türk'le görüşüyor. Daha önce Devlet Bahçeli Ahmet Türk'le ilgili sarf ettiği sözler de ortadayken Devlet Bahçeli sürekli Ahmet Türk'ü övdüğünü biliyoruz. Yani Devlet Bahçeli direkt Ahmet Türk'ü muhatap alabilir. Eğer ortada bir çözüm süreci varsa bizim bir siyasi geçmişimiz var diyebilir. Yaş olarak da birbirimize yakınız diyebilir. Sayın Ahmet Türk'ü kendine muhatap alabilir ve bu muhatap aldıktan sonra bir yol izlenebilir. Ama neden Ufuk Uras aracı oluyor? Ufuk Uras neden Bahçeli ile görüşüyor? Anlamış değilim. Gerçekten anlamış değilim sevgili dostlar. Bilmiyorum. Siz ne diyorsunuz? Bir de Ufuk Uras siyasi geçmişine baktığımız zaman biliyorsunuz 12 Eylül 2010 anayasa referandum sürecinde yetmez ama evet diyen isimlerden birisi. ÖDP'nin kurucuları, ÖDP'nin kurucularında da yer aldığını biliyoruz. İlginç. Sevgili reji, rahatsızım, fazla uzatmayacağım arkadaşlar. Bir salgın var, gerçekten bir salgın var. Şu an konuşurken bile biraz zorlanıyorum.
Şimdi
Videomuz hazırsa Plan Bütçe Komisyonu'nda DEM Parti adeta farkını ortaya koyuyor. Hem kayyumlarla ilgili şu anda gerçekten muhalefet yapan tek bir parti varsa o da DEM Parti'dir. Bir videomuzu oynat bakalım Sayın Reji.
Sayın Bakan, şimdi diyeceksiniz ki ya biz işte biraz önce grup başkan vekili, eski grup başkan vekilimiz sözcümüz de söyledi Saruhan Başkan.
Dedi ki darbeciler de bir sebep söylüyordu. Siz de söylüyorsunuz. Diyorsunuz evet anayasanın 127. maddesi öyle ama 5393 sayılı Belediyeler Kanunu'nun 45. maddesinin tanıdığı yetkiyle biz kayyum atıyoruz diyorsunuz. Bizi anayasa bağlamaz. Biz 5393 sayılı kanun 45. maddesine göre atıyoruz diyorsunuz. Tıpkı generaller de bunu yapıyordu Sayın Bakan. Bakın 1924 Anayasası'nda askerlerin darbe yapmasına cevaz verecek bir düzenleme var mıydı? Yoktu. Ama askerler Türk Silahlı Kuvvetleri İç Hizmet Kanunu'nun 35. maddesine dayanarak 1960'ta darbe yaptılar. 1960 Anayasası'nda askerlerin darbe yapmasına olanak tanıyacak bir madde var mıydı? Yoktu. Türk Silahlı Kuvvetleri TSK İç Hizmet Kanunu'nun 35. maddesine dayanarak bir askeri darbe yaptı. Onlar da biz bir kanunun arkasına sığınıyoruz diyorlardı. Dolayısıyla 12 Eylül'deki askeri darbe, 27 Mayıs'taki askeri darbe ile sizin 4 Kasım'da daha önceki tarihlerde yaptığınız darbeler arasında hiçbir farkı yok. Siz de aynı şeyi yapıyorsunuz. Siz de anayasa yokmuş gibi davranıyorsunuz. Anayasaya bağlı yemini etmiş gibi davranıyorsunuz. Ama sonuçta anayasaya aykırı hareket ediyorsunuz. Şimdi işlemin kendisi dışında fiilen yaptığınız şey de darbecilerden farksız Sayın Bakan. Bakın binlerce asker ve polisle belediyelere el koyuyorsunuz. 4 Kasım sabahı ben Batman Belediyesi'nin önündeydim. Onlarca zırhlı araç, tomalar, kirpiler, yüzlerce asker. Bakın asker, sadece polis değil, yüzlerce asker. Yüzlerce polisle belediyenin etrafını kuşatmıştınız. Demir bariyerlerle kapatmıştınız. Belediyenin sadece eş başkanları değil, başkan yardımcıları, meclis üyeleri, oradaki şube müdürleri, şefler, memurlar, işçiler, hiç kimsenin belediyeye girmesine izin vermediniz. Gasp ettiniz, darbe yaptınız ve belediyeleri gasp ettiniz. <clears throat> Seçilmiş olan belediye başkanları görevden uzaklaştırıp onların yerine memurlarla bu belediyeleri yönetmek istiyorsunuz. Türkiye tarihinde topluca belediye başkanlarının görevden uzaklaştırılıp yerlerine atanmış memurların veya askerlerin atanmasının örnekleri sadece darbelerdir Sayın Bakan. 1960 darbesinden sonra belediye başkanlarının hepsi görevden uzaklaştırılmış, onların yerine askerler belediye başkan vekili olarak görevlendirilmiştir. 12 Eylül askeri darbesinden sonra bütün belediye başkanları görevden uzaklaştırılmış, fiilen belediyeler lağvedilmiş ve onların yerine de askerler vekaleten görevlendirilmiştir. Siz de aynı şeyi yaptınız.
2016'dan beri 149 tane belediyeye kayyum atadınız topluca. Ve onların yerine de seçilmiş kişilerin yerine atanmış memurları görevlendirdiniz. Bir daha belediye meclislerinin toplanmasına da izin vermediniz. Sizin yaptığınızın da askeri darbelerden hiçbir farkı yok. Bir tane fark var Sayın Bakan. Askeri darbeler döneminde kayyum görevlendirilmesi, daha doğrusu el konulmasıyla sizin yaptığınızın arasında bir tane fark var. O fark ne biliyor musunuz? Eğer Esenyurt'u saymazsanız, ki o da Kürtlerin çok yaşadığı bir şehir ama ondan bağımsız olarak söylüyorum. Kürtlerin yaşadığı coğrafyada bunu yapıyorsunuz. 12 Eylülcüler, 1960 darbesini yapanlar Türkiye'nin her tarafı